Cumhuriyet kolay kurulmadı. İşgale karşı genci, yaşlısı, erkeği, kadını topyekün direnen bir milletin nice zorluk ve yokluklarla verilen bir mücadelenin eseridir Cumhuriyet. Mesele vatan, mesele bağımsızlıktı çünkü. Nice yiğitler can verdi. Analar evlatsız, evlatlar yetim, öksüz kaldı. Ve bu mücadele zaferle sonuçlandı. Milletin iradesi olan Cumhuriyet ilan edildi. Başta Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere Cumhuriyeti bize kazandıran tüm kahramanlarımızı rahmetle, minnetle anıyoruz. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun.